E, küresel dalga yayılım propagasyonu temelinde ele alacak olduğumuzda e, bir analize imkan tanıyan e, interaktif bir e, yazılım yapısı pek çok çevrenin karşılaştığı ana problemlerden bir tanesi. E, bu videomda e, yani oldukça dikkat çekici, internet üzerinden erişime olanak tanıyan bir yapıdan biraz bahsetmeye çalışacağım. E, yani umarım pek çok çevrenin ihtiyacına cevap verecek bir noktada yer alır. E, aynı zamanda bu alanla ilgili yazılım geliştiricilerin de umarım e, yani dikkatini çekecek bir alanda yer alır. E, yani benim biraz e, kullanımım doğrultusunda dikkatimi çeken e, öncelikli olan e, dezavantajlı hususu belirtmek istiyorum. E, şurada menüler kısmı var. Load New Quake dendiği zaman burada e, yani belli başlı depremlerle ilgili olarak bir veri tabanı size sunuyor. Bunun yani daha geniş spektrumdan bir e, veri tabanına erişim sağlanıp e, analize olanak sağlayacak şekilde ele alınması e, çok daha önemli bir noktada yer alacak. Benim öncelikli olarak belirtmek istediğim konu bu. İşte hangi depremler ele alınmış burada? İşte Alaska iki bin yirmi bir depremi, e, Northridge doksan dört depremi, iki bin on dokuz Central California depremi, Haiti iki bin on, e, Bolivya doksan dört, iki bin on e, Çili offshore bölgesi, iki bin on beş Reykjavik bölgesi, doksan dokuz Marmara depremi, e, Keşmir depremi iki bin beş, e, Keşmir depremi, Nepal iki bin on beş depremi, e, iki bin dört e, Sumatra depremi, iki bin on altı South Island, e, Yeni Zelanda depremi, iki bin on bir Tohoku depremi gibi deprem olayları e, ele alınmış genel olarak. E, buradan e, Sumatra depremini yüklediğimizde bu Sumatra depremi çerçevesinde açıklamalar ele alacağım bu videomda. E, şu kısmında play dediğiniz zaman arkadaşlar işte olayın propagasyon, yüzey ve yer içi propagasyonu temelinde gelişimi interaktif olarak sol taraftaki sismogram çerçevesinde de gözlemleyebiliyorsunuz. Şu kısımdan hızı ayarlamanız mümkün.
Ve yani e, yarı glob e, çerçevesinde e, ele almışlar konuyu. Yani cursor mouse'la e, çok rahat bir şekilde analizi sağlayabiliyorsunuz. Bu yönüyle çok iyi. E, şurada standart dalga, gölge zone ve custom olarak ifade edilen e, opsiyonlar söz konusu. E, şurada spesifik olarak custom bölümünde analizi sağlayabiliyorsunuz. Şurada e, yani geri yönde de analizi sağlayan bir e, durum söz konusu. Hız bölümünde böyle bir durumun da söz konusu olduğunu belirtmek istemekteyim. E, levels kısmı e, da şuradan bazı opsiyonlar söz konusu. Şuradan e, yarı küre hacmini değiştirebiliyorsunuz. Snapshot özelliği konusunda bir bilgim söz konusu değil. Bazı denemeler ele aldım. E-mail e, kısmı da e, disable edilmiş bir durumda. Şuradaki loop animation kısmı e, süre zarfında tekrar başa dönerek analizi tekrar gerçekleştiren bir durumu özetliyor. Şuradaki kısma geldiğiniz zaman işte propagasyon bilinen özellikleriyle ilgili kısa bir bilgi e, size göstermekte. E, Bob Butler'ın e, sunumu çerçevesinde ele alınmış bir yapı. Şurada istediğiniz noktada durdurabiliyorsunuz, pause yapabiliyorsunuz dalga yayılımları konusunda. Ki yani burada şunu belirtmek isterim. Büyük bir deprem olayı sonrasında tetiklemenin olduğu, güçlü bir tetikleme kanısının olduğu bölgelerde işte dalga propagasyonu temelinde böyle bir algının olduğu durumda analizinde başarılı bir noktada yer aldığını belirtmem gerekecek. Yani bu çerçevede biliyorsunuz bu Sumatra depremi sonrasında bu e, Naypyidaw bölgesi söz konusuydu. E, işte iki bin yirmi dördün e, otuz aralığında e, dört altı ve aynı bölgede beş çevresinde e, sismik gelişimler söz konusuydu. Yani bu tarz e, depremler e, işte tetiklemeden kaynaklı, dalga propagasyonuna bağlı tetiklemeden kaynaklı olduğu iddia edilen depremler gibi çalışmalarda e, araştırmacıların e, oldukça ihtiyacına cevap verecek bir noktada yer alıyor. E, bu şekilde özetleyebilmem mümkün. Şurada da e, E, tekrar başa saran bir e, opsiyon koymuşlar olayın tekrar analizi için. Şurada e, bir e, sound e, simgesi söz konusu. E, bilgisayarımda, ofis bilgisayarımda ses özelliği söz konusu olmadığından dolayı bir değerlendirmede bulunamayacağım. E, yani şu sol kısımda e, sismogram da söz konusu. Yani burada temel e, bazı e, istasyonlar temelinde interaktif olarak e, analize e, olanak sağlayan bir durumu özetliyor. Bu da ilgililerin e, oldukça dikkatini çekeceği bir noktada yer almakta. Bunu özetlemem mümkün. Yani e, kişisel kanım e, ifade etmiş olduğum üzere e, programın başka deprem olayları için de e, ele alınabildiği bir yapı dahilinde e, ele alınması çok daha başarılı bir noktada yer alacaktır. Bu şekilde özetlemem mümkün.